Narin. Narin. İyi misin? Neyin var senin? Kim bu? Kız kardeşin mi? Çok mu özledin?
Şadi.
Ne yaparız biliyor musun? Sabah erken atlarız arabaya gideriz. Senin kasaba buradan kaç saat sürer ki?
Yok, gidemem ki.
Senin bana söylemediğin bir yaran var değil mi? Bak eğer anlatmak istersen ben seni dinlerim.
Bir zamanlar çok büyük bir ailem vardı benim.
Kapatın lan şu ışığı, uyuyacağım.
İşim bitmedi daha. Sen çek yorganı kafana yat uyu.
Vallahi ben uyurum da babam gelir şu ışığın açık olduğunu görürse ne der bilmiyorum.
Babam uyudu bile.
Neyse ben söyleyeyim de.
Niye açık lan bu ışıklar düğün evi gibi? Ha? Alo.
Efendim.
Efendim? Işıklar diyorum, niye açık?
Uyuyakalmışız, özür dilerim.
Yatınızı varım, benim canımı sıkmayın ya.
Abla. Efendim. Yanına geleyim mi? Gel kız gel. Gel. Al şunları da koyuver oraya. Ha. Çok korktum yine vuracak diye. Korkma be ablam. Ben senin yanındayım ya. Hadi şimdi uyu benim prensesim.
Ben size dedim mi demedim mi?
Ya sen şu çeneni kapatıp yatıp zıbarır mısın? Şadiye. Ne var, ben daha uyuyacağım. Şadiye kalk diyorum sana.
Abla. Abla ne yapacağız? Abla abime sakın söyleme bak, beni herkese rezil eder.
Ben sana gece gece o kadar açma dedim değil mi Şadi?
Abla ne yapacağız?
Tamam mı? Üzülme. Tamam geçecek.
Ya bir şeyler yap, hiç kimse öğrenmesin.
Sen beni burada bekle, ben geleceğim.
Nereye abla?
Be Şadiye'm. Tut şunu kız.
Ne yapacağız abla? Abla ne yapıyorsun? Abla ne yaptın ya?
Aman be Şadiye yani.
Of!
Hep bu senin sakarlığın yüzünden.
Ya.
Ne oluyor kız? Ne yaptınız siz böyle?
Anne senin bu sakar kızın var ya, ben böyle getiriyordum. Ondan sonra elime çarptı. Bütün su dökülüverdi böyle.
Çabuk çabuk üstünüzü değiştirin, sırılsıklam olmuşsunuz. Lan hasta olacağınız başıma. Bak Allah Allah. Ne bu hal?
Aman dikkat Şadiye.
Her yer su olmuş, sırılsıklam olmuş be. Püh, Allah. Allah ya. Hayır, yatağın içinde su mu içilir hiç? Bir sürü iş çıkardınız başıma. Allah Allah. Allah.
Böyle olmaz biliyorum ama. Seninle çok ciddi bir şey konuşmam lazım. Ben ölüyorum sana. Böyle gözümü açsam sen, kapasam sen. Çok fena aşık oldum ben sana.
Sahi mi abla? <laughs> Aşık mı oldun sen bana?
Şadiye için ettin hayalini, tamam mı yani?
Gözünü kapadığında da mı Fırat abiyi görüyorsun?
Ay Şadiye ay. Görüyorum işte, var mı diyeceğim. Sanki ben çok mu istiyorum sanıyorsun her gözümü kapattığımda onu görmeyi. Ama ne yapayım? Bak işte orada duruyor. Bana bakıyor. Böyle uzaktan uzaktan gülüyor yüzüme. Elini uzatıyor. Narin diyor.
Başka ne diyor kız?
Abi!
Abi ya. Kim o gözünü kapatıp sayıkladığın yer ha?
Kimse.
Narin bana yalan söyleme, kırarım senin bacaklarını.
Ya yalan borcum mu var sana? Oyun bu oyun.
Evet abi oyun bu.
Okuldan öğretmen şey etti bunu. Biz bir şey hazırlıyoruz böyle ondan sonra oyun. Ondan sonra ben de rolüme çalışıyorum burada. Kör bir kızla oynuyorum ondan dolayı.
Ne biçim oyunmuş bu ya?
O biçim işte abi.
Ne demek lan o biçim ha?
Bana bak Narin. Annem pazarı diye çıkmış. Evde kimse yok. Babam çağır kızları gelsin yemek ısıtsınlar dedi.
Sanki evde çok yemek var da bir ısıtması eksik kaldı.
Hadi Narin. Hadi.
Yani bir rolümü çalışamadım. Teşekkürler.
İyi ki geldin kız. Ölecektim açlıktan.
Afiyet olsun.
Olsun.
Recep dur, elin ayağın bir dursun Recep, çocuklar gelecek.
Yürü. Allah Allah.
Neredesiniz lan siz? Ha? Ümmü ablanız ölmese öleceğim açlıktan ya. Allah cezanızı vermesin ya. Ne biçim çocuksunuz ya?
Afiyet olsun. Ben gidem.
Annem yokken gelir gider oldu bu Ümmü abla da.
Kadıncağız iyilik namına şey yapıyor.
Baba.
Ha.
Biliyor musun Narin oyun oynayacakmış.
Ne oyun lan?
Vallahi bilmiyorum. Öğretmen söylemiş. Öyle aşk maşk diyordu. Oynasana kız. Tepede ne güzel oynuyordun. Kör bir kız oynayacakmış baba.
Ha. <laughs> Oyna bakayım lan. Artist mi olacaksın?
Hı hı.
Kalk.
Bak, görüyorum onu. O da beni görüyor.
Ha.
Öyle uzaktan uzaktan gülüyor bana. Ellerini uzatıyor. Narin diyor. O da beni seviyor biliyorum. Gözlerim görmese bile seviyorum onu. Seviyorum. Seviyorum.
Aferin lan. Ne güzel oynuyor.
Bu da böyle bir dünya klasiklerinden şey. <laughs>
Güzel. Sevdim. <laughs>
Ben ne yapayım, şey yapayım, çay koyayım.
Koy.
Kalk kızım.
Aferin. Dünya diyor, klasik diyor, bir şey diyor, seviyorum diyor, oynuyor. Sen top oynayamıyorsun, topa vuramıyorsun. Habire ye.
Ay, Fırat öğrenmeden babam öğrendi onu sevdiğimi. Ama bak göreceksin. Fırat da benim aşkım böyle dünya klasiklerinden olacak. Hem de en efsanesinden. İnşallah. Ay.
Ne oldu? Onlar da öldü mü benimkiler?
Yok. Önce babam sonra da ben terk ettik onları. Babam başka bir kadına kaçtı. Ben de gitmek zorunda kaldım bana yaptıklarından dolayı.
Ne olacak ki canım? İyi olduklarını biliyorsun sonuçta.
Yapayalnızlar ama orada. Ne yer ne içerler, bu soğukta neyle ısınırlar. Ama onlar da beni mecbur bıraktı, gitmek zorunda kaldım. Ne yapayım? Çok kötü şeyler yaptılar bana. Ben de onlarsız kaldım bu dünyada tek başıma, kimsesiz, sevgisiz.
Alo Harun amca, ben Fırat, nasılsın? Ben seni şey için aradım. Bu benim problemlerle ilgili hayırlı bir haber var mı diye. Ya Harun amca, ben yılbaşı tatilinde İstanbul'a dönmek istiyorum ya. Ya nasıl sıkayım dişimi Harun amca ya? Benim haberim olmayan işler yüzünden başıma gelen şeylere bak ya. Burada sürgünde gibiyim resmen. Neyse sen bir şey olursa ararsın beni. Allah kahretmesin ya.
Bu kim peki? Abim mi?
Fırat. Dünyadaki en büyük aşkım.
Bakayım. Ah, yakışıklı çocukmuş ha. Sen kaç yaşından beri seviyorsun bunu?
12 yaşımdan beri.
Ay Allah senin müstahakkını versin ha. Nerede şimdi?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun be?
Gerçekten bilmiyorum. Gitti. Hiçbir şey söylemeden, bir haber bile vermeden çekti gitti. Amerika'ya gitti okumaya herhalde, bilmiyorum.
Ah güzelim ya. İnsan nasıl tutar bu kadar acı içinde? Narin, bu akşam senin yanında yatmamı ister misin ha? Hadi yatalım. Hadi gel. Toplayalım şimdi ha.
Uyumak istiyorum. Uyumak, her şeyi unutmak istiyorum.
Bak böyle bir hap olsa, akşam yutsak sabah tertemiz bebek gibi taptaze uyansak ha, hiçbir şey hatırlamasak.
<laughs> Çok güzel olurdu gerçekten. <laughs> Sonra aradan yıllar geçtikten sonra birine rastladığında da yani sizi bir yerden gözüm ısırıyor ama nereden acaba dersin.
Şahane bir intikam olurdu ha. Ha, bayıldım. Hap.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.